Aile hekimlerinin büyük çoğunluğu kiralık iş yerlerinde hizmet veriyor. İş yerleri için uygulanan enflasyon oranındaki kira artışlarından direkt etkileniyor. Bu yüzden yüksek artışlar büyük alanlarda hizmet vermek zorunda olan aile hekimlerini ciddi manada zorluyor.
Kiralar bildiğiniz gibi her yerde 2 kat, 3 kat hatta 5 kat arttı.
Yüksek kiralar aile sağlığı merkezlerini de etkiledi. Artan maliyetler nedeniyle bazı sağlık merkezleri kapanma noktasına geldi.
Böyle giderse bunun altından kalkmak mümkün değildir. Hiçbir aile hekimi bu aylık alınan cari giderler ile bunu ödeyemezler ve eninde sonunda bulundukları aile sağlığı merkezini terk etmek zorunda kalacaklar.
Aile hekimleri de kapatırsa biz ne yaparız?
İstanbul'da aile sağlığı merkezlerinin üçte biri özel mülkte sağlık hizmeti veriyor ve kamu binası olmadığı için de yüksek kira bedelleriyle karşılaşıyorlar. Özellikle iş yeri binası olduğundan dolayı kira bedelleri 2 hatta 3 katına kadar çıkabiliyor. Bu yüzden de aile sağlığı merkezleriyle özel mülk sahipleri karşı karşıya kalıyor.
İstanbul'da oldu bu. Mal sahipleri doktor arkadaşlarımızı tehdit etmişler. Kira yüzünden. Doktorlar tehdit ediliyor birçok yerde. Yani ya diyor kira artışı yapın ya diyorlar çıkın.
Aile hekimleri sağlık ocaklarının tüm giderlerini Sağlık Bakanlığı'nın verdiği ödenekle karşılıyor karşılamasına ama ödeneğe yapılan %17,5 oranındaki zammın yetersiz olduğunu söylüyorlar.
Halbuki giderlerimiz %100 hatta %200 arttı. Şimdi önümüzde kış var. Kiralar artış. Aynı zamanda doğalgaz, elektrik paraları onlar da etkileyecek ve aile sağlığı merkezlerini bu bakanlığın verdiği cari gider ile döndürmemiz mümkün değil.
Bu semtte de var, bazı aile hekimlikleri kapandı. Çünkü kendilerine ait değil o binalar, kiralıyorlarmış özel tabii şahıslardan.
Aile hekimlerine göre sağlık ocaklarındaki kira sorununun çözümü var.
Sağlık Bakanlığı kamu binalarında bu hizmeti verdirmeli. Özelden kiralanan yerlerde de Sağlık Bakanlığı sözleşmeleri yapmalı ve bu kiraları sağlık müdürlükleri ödemelidir.
Aile hekimlerine gereken desteği hükümetin göstermesini istiyorum ben de bir vatandaş olarak.